Herkese merhaba. Yeni bir tekne aldınız veya yeni bir şişme bot aldınız. Liman kaydı nasıl yapılır? Bağlama kütüğü ruhsatnamesi nasıl verilir? Bu videoda bunlara değineceğim. Yaklaşık 2 ay öncesine kadar ben bu işlemleri gerçekleştirdim. 3 metre ahşap zeminde bir şişme bot aldım. Ayrıyetten 9.9 Tohatsu motorla birlikte kombin yaptık. Biliyorsunuz ki 2.50 üzeri bütün deniz taşıtlarının liman kaydı yapılma zorunluluğu vardır. Bizim botumuz 3 metre olduğu için E-Devlet üzerinden Umur Bey Denizcilik Portalı'ndan biz bu kaydı gerçekleştirdik. Şimdi biz bu kaydı nasıl yaptık? Liman Başkanlığı'ndan neden red verildi? Hep birlikte izleyelim.
Evet arkadaşlar, şimdi başvuruya geçmeden önce Liman Başkanlığı bizden hangi belgeleri istiyor onlardan bahsetmek istiyorum. 6 adet fotoğraf, baş, iskele, kıç, sancak, tekne seri numarası ve makine seri numarasının 10x15 şeklinde fotoğrafçıdan çıktı almanız gerekiyor. Aynı zamanda makinenizin CE belgesi, makinenizin faturası, teknenizin CE belgesi ve teknenizin faturası yanınızda olması gerekiyor. Şimdi burada birkaç tane husustan bahsetmek istiyorum. Tekne faturasında ve makinenizin faturası da aynı şekilde seri numaraları yazmaktadır. Bu seri numaraları firma kestikten sonra faturalarınızı kontrol edin. Ben böyle bir sıkıntı yaşadım. Firma tarafından seri numarası yanlış yazılmıştı. Tekrardan bir fatura düzenlendi. Seri numaranızın hem fatura üzerinde hem de C belgeleri üzerinde eşleştiğini muhakkak kontrol edin. Şimdi başvuruya geçelim. Ben bu şekilde klasörde evrak yüklerken kolaylık olması adına isimlendirme yaptım. Hem fotoğrafları hem belgeleri. Şimdi Umur Bey vatandaşlık portalına E-Devlet şifrenizle giriyorsunuz. Ben giriş yaptım. İlk kayıt başvurusu diyorsunuz buradan. Şimdi burada 4 adımdan oluşuyor başvuru. Başvuru bilgileri, donatan bilgileri, evrak yükleme ve onay kısmı. Şimdi işlem türüne yurt içinde 0 faturalı kullanılmamış tekne satın alma diyorsunuz. Sicil türlerine bağlama kütüğü diyorsunuz. Kayıt limanı, hangi limana kaydettirmek istiyorsanız ben Kocaeli Limanı'na kaydettirdim. Orayı seçiyorsunuz. Klas durumuna klassız diyorsunuz. Talep edilen isim. Şimdi burada örneğin ben Altuğ yazayım. Eğer bu isim daha önceden alınmışsa sistem bize zaten ilerlememize müsaade etmiyor. Şimdi Altuğ yazdım. İleri dedim. Bakın burada sistem ilerletmeme izin verdi. Ama şimdi ben buraya Jaf Junior yazdım.
Bakın hata verdi. İsim boş olamaz şeklinde. Teknenizin ismini yapıştırmadan önce buradan kontrol edersiniz. En azından boşuna yapıştırmış olmazsınız. Burada ismini daha önceden alıp alınmadığını lütfen kontrol edin. Ona göre isminizi yapıştırın. Şimdi ben tekrar buraya 6 yazıyorum. Şimdi kullanım amacı özel diyoruz. İleri diyoruz. Şimdi kullanım amacı özel diyoruz. Durum zaten burada yerli otomatik geliyor. Ölçüm limanı Kocaeli diyorum. Şimdi sefer türü ulusal sefer. Şimdi geminin bulunduğu yer. Şişme botları biz liman başkanlığı kendi götürdüğümüz için kendim getireceğim yazıyorum. Ama tekneniz büyükse limandan memurlar gelip ölçümlerini yapıyorlar. O yüzden teknenizin bulunduğu adrese girmeniz gerekiyor. Şimdi ileri dedim. Şimdi donatan bilgiler kısmına geldi. Donatan nedir? Donatan teknenin sahibi olduğu kişidir. Şimdi buradan donatan ekle diyoruz. Donatan türü şahıs. Burada isminizi yazıyorsunuz. Buradan soy isminizi, buradan adresinizi yazıyorsunuz. TC kimlik numaranızı giriyorsunuz. Şimdi pay kısmı. Pay kısmı %100 olmalıdır. Yani eğer tekne bir kişiye ait ise %100 yazıyorsunuz. Ama tekne iki kişiye aittir. O zaman %50 yazıp tekrar donatan ekle kısmından diğer kişinin de bilgilerini de ekliyorsunuz. Bu tekne bana kendime ait olduğu için %100 yaptım. Save diyorum. Buradaki bilgileri kontrol ettikten sonra ileri diyoruz. Evrak yükleme kısmına geldi. Şimdi size zaten videonun da başında söylemiştim size. Ben bir klasör adı altında topladım. Bütün hepsini isimlendirdim diye. Bu kolaylık oluyor diye. Tekne fotoğrafları iskele, tekne fotoğrafları baştan, tekne fotoğrafı sancak, tekne seri numarası, makine seri numarası, kıçtan ve CE belgelerin hepsini, buraya belgelerin hepsini ekliyorsunuz. Şimdi şuradan ben bir tane ekleyeceğim. Daha önceden ben Liman Başkanlığı'nda başvuru yapıp bağlama kütüğümü aldığım için bu kısımları atlayacağım. Şu anda iskele kısmını yükleyeceğim sadece. Yükle dedik. Dosya seç dedik. Buradan iskeleyi seçiyorum. Kaydet diyorum. Sistem birazcık bazen yavaş çalışıyor. Şimdi iskele fotoğrafını ekledi. Dosya adı kısmına gördünüz. Şimdi burada bütün fotoğrafları, istenilen fotoğrafları ekliyorsunuz. Burada eklemede şunları eklemenize gerek yok. Klas sertifikası ve projeler, Tarım İl Müdürlüğü'ne su ürünleri, bunu eklemenize gerek yok. Sadece dediğim gibi fotoğrafları, CE belgeleri ve faturaları ekliyorsunuz. Daha sonra ileri diyorsunuz. Tabi buradan şimdi ben bütün fotoğrafları eklememi istiyor.
Bakayım şimdi ilerletecek mi? Yok. Sancak kısmını yükleyelim. Tekne seri numarasını yükleyelim. Makine seri numarası. Bu arada bütün bu faturaları ve CE belgelerin ve fotoğrafları hepsinde liman başkanlığında kalıyor. Şimdi tekne kıç tarafı. Şimdi tekne CE belgesi. Makine CE belgesi. Tekne fotoğrafı. Faturası pardon. Makine faturası. Şimdi hepsini ekledik. Şu gemi inşa belgesini, klas sertifikaları ve Tarım İl Müdürlüğü, bunları eklememiz gerekiyor. İleri diyorsunuz. Şimdi buradan bilgileri tekrar kontrol ediyorsunuz. İsim, soy isim, TC kimlik numarası, telefon. Ondan sonra şuradan bilgilerin hepsini kontrol ettikten sonra işlemi tamamla diyorsunuz. Şimdi ben daha önceden bu işlemi yaptığım için buraya tamamla demeyeceğim. Sonra başvurunuz yapılmış oluyor. Başvuru yapıldığı zaman şuraya bir bildiri gibi diyeyim, bildiri geliyor. Buradan işte onay bekliyor, memurun atanmasını bekliyor falan. Daha sonra memur atandıktan sonra Liman Başkanlığı tarafından aranıyorsunuz. Bir randevu tarihi ve saati oluşturuyorsunuz. Bu belgelerle beraber Liman Başkanlığı'na gidiyorsunuz. Yaklaşık olarak ben 2 saat içerisinde aldım. Şişme botumu orada gittim, şişirdim. Ölçüm yaptılar. 2 saat içerisinde de bana bağlama kütüğü ruhsatnamemi verdiler.
Şimdi burada videonun da başında olduğu gibi Liman Başkanlığı'ndan ben neden red yedim? İşte burada red yeme sebebim burada gözüküyor. Yüklenen fotoğraflarda Colreg 72'ye uygun seyir fenerleri mevcut olmalıdır. Şimdi bakanlıktan bir yazı gelmiş. Seyir fenerleri olmadan tekne veya şişme botunu fark etmez. Başvurularınızı direkt red veriyorlar. Ben o yüzden bir seyir feneri aldım. Üçlü bu kombin satılan seyir fenerleri var. Onlarla montajını yaptıktan sonra tekrar fotoğrafları sisteme yükleyip tekrar başvuru yaptım. Bu şekilde başvurum onaylandı. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basın. Sorularınız varsa yorumlar kısmında belirtirsiniz. Hemen dönüş sağlarım. Abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.